Şimdi burada kaç tane Robux olmayan adam var. Daha altı Robux'um sadece geri geldi. dört yüz Robux daha geri geliyor. Ama beyler. <clears throat> Yani ben o altı Robux'umu alayım bir bir Robux'umu bir kaç Robux'unu atayım. Bir kişi olsun yani. İki kişi olsun. Selam. C L B. Bunlar Robux'lar var zaten. Bu avatarı da Robux'suz gibiyse. Yani. Ama çok istiyorum. Şu an o kadar da yok yani. Bu ne? Rated. Hanna nerede? Kaç diyor? Sıfır rated da bu harbi çok istiyor. Zaten yetmiyor. Onu alsam bile. Evet. Ama kanka elli seksen atamam ki. Zengin olsam atarım da. Bir falan atarım. Yani ama onlar Robux var zaten. yirmi bin niye yazıyor? Bunu atayım bir. Bir iki Robux. İki atsam da zaten bir geliyor. Bir atsam da bir geliyor. Bir atalım. İlk çocuğun avatarı bile Robux beleş olan. Bu beleş bu arada. Yani Robux sananlar varsa. Tamam. Robux'un şey. Ne? Kanka. Nasıl ya? İki, beştir. Yani olur diye düşünüyorum. İnşallah da olur yani. Bu çocuğu Robux atmak isterim. Bakın. Şu an böyle bir şey diyor. Bir adama desem inanmaz. Tamam. Ha geldi ekran. Abi ben çocukları sevindirmek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz bir Robux'um sevindirmek. Şu an toplam altı Robux'um var yani, o yüzden. Diğer dört yüz Robux'um gelsin. Bayağı atacağım. Kardeş senin nasibin varmış.
Şimdi hazır mısınız? Bak, please donate de kime para atarsan peşinden kovalarlar ama yani artık atmazsan ümitleri biter. Artık istesen de gelmezler. İnsanlar sizi para için sever arkadaşlar. Ben sadece çocuk sevinsin diye attım. Şimdi hazır mısınız? Gelecek şimdi herkes var. Geldi bile. Aa, bu Robux attım kişi. Güle güle. Dediğim gibi arkadaşlar, İnsanlar her zaman bir sebep bulur. Kendilerini haklı çıkarmaya çalışır. Boş verin. Ben zaten çocuklar sevinsin diye. Bu bedava da yani standım var sanmayın, bayağı standım var. Bakın. Bayağı var. Bu daha güzel duruyor diye. Bakın. İsterseniz siz de donate atabilirsiniz. Şöyle. Mister Chicken Stand. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.